Soru çözümüyle devam edelim. Bir tankın ağırlığı kırk bin Newton olup ağırlık merkezi G noktası olarak verilmiştir. A, B, C noktalarındaki üç ayak tarafından desteklenmekteymiş. Tank her bir ayağın, yani A, B, C tanka uyguladığı düşey kuvvetin bileşenlerini hesaplayınız ve e, tankın ağırlık merkezinden ayaklara olan mesafenin e, simetrik olup olmadığını kontrol ederek simetri durumu için e, çözüm için dikkate alınız demiş. Burada da şekilde gördüğümüz e, dairede de bu tankın ayaklarının yerleşim biçimleri verilmiş. Her biri yüz yirmi derece açıyla yerleştirilmiş. Hemen biz bir eksen seçelim kendimize. Arkadaşlar e, işimize gelen bir ekseni seçsek bizim için daha iyi olur. Daire üzerinden gidip böyle e, X, Y de diyebilirsiniz şöyle. Ama ben bunu demeyeceğim. Biraz daha farklı bir işlem yapacağım. Ben mesela şurada aslında dairenin merkezinden çekeceğim ama sanki ayaktaymış gibi görünecek. Şöyle dairenin merkezinden şuraya ben Y diyorum. Düşey bileşene de şöyle Z diyorum. O zaman yerleştirirsek ne olur? Dışarıdan baktığımızda sağa doğru yine bir Y ekseni olur. Burada Z eksenimiz nerede? Sayfa düzleminden dışarı doğru olmuş olur. Çünkü tanka yukarıdan bakıyoruz. O zaman x eksenimiz nereye doğru olur? Sağ el kuralımızı yaparsak neydi? Ee, avucumuzun içi Z'yi gösterecek. Yani avucumuzun içi sayfa düzleminden dışarıyı ve y ekseni de e, sağ tarafı gösterirsek x'i aşağı doğru buluruz. Burada biraz eliniz kırılabilir. Şöyle de x eksenimizi buluruz. Güzel. Bir de bu daire üzerinde koordinatlarımızı gösterdik. Bir de F kuvvetini gösterelim. Onun için de renk değiştireceğim. Rengimi değiştirdim. <clears throat> Ne demiş? Bize yatayla otuz derecelik açı yapacak şekilde tanka uygulanıyor. Yani Y'den otuz derece açı yapacak. Üstten baktığımızda şöyle bir şey olur ama bu tabandadır diyemeyiz tabi. Ona dikkat edelim. Şöyle bir şey olur. Şuradan da F kuvvetimiz etki eder ve üç bin Newton'dır. Şurası ne kadar arkadaşlar? Şurası da otuz derece. Güzel. Şimdi moment almaya geçelim. Ben ilk y eksenine göre bir moment alayım. Toplam M Y eşittir sıfır dedim ve saat yönünün tersinde pozitif aldım. Şimdi y eksenini döndürenlere bir bakalım. Y eksenini döndüren neler var? Tabi e, burada neyi gösterelim bir de. Yeşil kalemle Tankın ayaklarında oluşan tepki kuvvetlerini gösterelim. Tankın ayaklarında oluşan tepki kuvvetleri için şöyle aslında bu daireyi çizeceğim ben. Daire yukarı doğru olur. Şöyle ilk tankta çizeyim olmadı. Bakın şöyle ne olur? A Z olur. Şuradan B Z olur. Şuradan da C Z olur. Şöyle Z yönünde olduğu için e, böyle dedim. Altı indisi olarak. Şekil üzerinde, yani bu daire üzerine e, geldiğimiz zaman sayfa düzleminden dışarı doğru olması lazım. Ama e, ben şimdilik yerleştirilmesi adına böyle çizeceğim. Sanki böyle e, eksi x eksenindeymiş gibi oldu ama bunu sayfa düzleminden dışarı olduğunu düşünelim. Buraya C'yi çizmeyeyim. Yani biraz karışabilir de şöyle çizeyim olmadı. Çünkü bunu bileşenlerine ayırmamız gerekebilir F kuvvetini. Tamam. Baktığım zaman toplam M Y diyeceğim. Y yönünde döndüren kuvvetler neresi? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bu F'in e, X bileşenine şöyle şekil üzerinde e, göstereyim. Kırmızı kalem alayım tekrar. Burada gerçi tank da kırmızıymış. Kırmızı kalem almayalım. Tank üzerinde göstereceğim için. Baktığımız zaman şöyle bir kuvvetimiz gelir. Bu bizim e, X kuvvetimizdir. Bakın bu ne, nasıl çeviriyor? Y ekseninin etrafında böyle çevirir. Oku sileyim, şekil karışmasın. Dolayısıyla benim e, neyi almam lazım? Bunun e, sinüs bileşenini almam lazım. Bileşenlerini ayırırsak burada. Şöyle bileşenlerini ayırdık. Bakın şurası üç bin sinüs otuz. Hangi yönde çeviriyor dedik bir de? Şu ok hangi yöndür? Saat yönüdür, evet. Dolayısıyla eksi üç bin olacaktır. Eksi üç bin çarpı sinüs otuz çarpı uzaklığımız ne kadar? Y eksenine olan uzaklığımız on beş metre. Baktığım zaman B Z, B Z de aynı şekilde Y ekseni etrafında döndürür. Başka bir eksen etrafında da döndürüyor. Ona geleceğiz ama bakın arkadaşlar şöyle pembe kalemimi alayım yine. Şöyle Y ekseninin etrafında döndürür. Bu hangi yönde oluyor? Saat yönünün tersine oluyor. Dolayısıyla denklemimize yazarsak, denklemimize yazıyorum hemen, artı B Z çarpı dik uzaklığımız ne kadar? Dik uzaklığı bulmak lazım şimdi. Biraz yaklaştırsam iyi olacak gibi. Şöyle.
Yine pembe kalemi elime aldım. Bize hangi uzaklık lazım? Şu uzaklık lazım. Çünkü sayfa düzleminden dışarı doğruydu zaten. B. Burası kaç derecedir? Buranın altmış derece olduğunu görüyoruz. Yarıçap kaç metre? sıfır virgül beş metre ise e, bunun karşısı kaç metre olur? sıfır virgül beş çarpı sinüs altmış diyelim. Şöyle sıfır virgül beş çarpı sinüs altmış diyelim. Şöyle uzaklaştırdım. Güzel. Devam ediyorum. Uzaklığı için sıfır virgül beş çarpı sinüs altmış dedim. Şimdi y ekseninde döndüren başka bir kuvvet var mı? Evet, C Z kuvvetimiz var. Tekrar şöyle ben mor kalemi elime alayım. Mor kalemi elime aldığımda baktığımda bak şöyle y ekseninde döndürdüğünü görüyorum. Ama bu bu sefer saat yönünde. Dolayısıyla ne olacaktır? Eksi C Z çarpı sıfır virgül beş çarpı sinüs altmış yine bizim uzaklığımız. Başka kuvvetimiz var mı y ekseni döndüren? Şimdilik ben göremedim. Gelin buradan bir denklem elde edelim. Ne elde etmiş oluruz? sıfır nokta dört yüz otuz üç B Z eksi sıfır nokta dört yüz otuz üç C Z eşittir sıfır. Gelelim x eksenine göre moment almaya. X eksenine göre moment ve e, saat yönünün tersini de pozitif olduğunu düşünürsek e, x eksenine göre moment, toplam moment sıfır olacaktır. Şöyle tekrar mor kalemimi bir elime alayım. X ekseninde döndürenlere bakacağım. Şimdi B Z aynı zamanda x ekseninde de döndürüyor. Şöyle devam edersek, ekseni şöyle devam ettirirsek, bakın mavi kalemle e, daire üzerinden devam ettirdim x eksenimi. B Z'ye baktığımız zaman aynı, aynı şekilde böyle de x ekseni etrafında çevirir. Böyle tankın e, sola doğru yattığını düşünün. Bu hangi eksende dönme olur? X ekseninde dönme olur. Zaten sağ el kuralında da hangi yönde dönmelerin olduğunu e, söylemiştik. Dolayısıyla hangi yönde çeviriyor bir de ona bakalım. Hop, saat yönünün tersine çeviriyor. O zaman denklemimizi yazarsak B Z çarpı bu sefer uzaklığımız sıfır virgül beş cos altmış olacaktır. sıfır virgül beş çarpı kosinüs altmış. Aynı zamanda C'ye de yine e, x ekseninde çevirir aynı mantıkla. Ama bu sefer hangi yönde çevirir? Bu da saat yönünün tersine çevirir. Artı C Z çarpı sıfır virgül beş çarpı kosinüs altmış.
Buraya baktığımız zaman bakın A Z'ye bakın arkadaşlar. Şöyle A Z de x ekseni etrafında çevirir ama bu hangi yönde? Saat yönünde. O zaman işlemlerimizde bunu işlersek eksi A Z çarpı sıfır virgül beş çarpı kosinüs altmış olur. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken, bakın arkadaşlar yine burada üç bin Newton'lık kuvvetin şu x bileşeni kalkıp x ekseninde çeviriyormuş gibi görünebilir ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu yukarıdan görünümdür. Aslında bu F kuvveti bizim yukarıdadır. Şöyle bakınız, bu bizim x bileşenimizde değil mi? Bu x ekseninde döndürme yaratır mı? Hayır, yaratmaz. Sadece y ekseninde döndürür bu üç bin çarpı sinüs altmış bileşeni. E tabi bir de e, z ekseninde de dönme yaratıyor. Bakın şöyle dönme yaratabilir. Güzel. Bunu yakaladığımız güzel. Şimdi gelelim. Başka kuvvetimiz var mı? X ekseninde döndüren. Bunun yatay bileşeni döndürür arkadaşlar. Şöyle üç bin çarpı kosinüs otuz dersem bakın arkadaşlar şöyle döndürüyoruz. Bu hangi yönde dönmedir? E, X yönünde dönmedir ve hangi yönde dönüyoruz? E, saat yönünün tersine. Dolayısıyla artı üç bin çarpı kosinüs altmış pardon otuz çarpı uzaklığımız ne kadar? X ekseni uzaklık on beş metre eşittir sıfır. Buradan şöyle bir denklem elde edebiliriz. sıfır virgül beş cos altmış nereden çıktı ya? Şu A Z'ye bakın. A Z'nin direkt uzaklığı sıfır virgül beş metre arkadaşlar. sıfır virgül beş cos altmış <laughs> değil. Güzel, neyse bunu da yakaladık. Gelelim e, bir tane daha denklem elde etmeye. Ne olur? sıfır virgül yirmi beş B Z artı sıfır virgül yirmi beş C Z eksi beş A Z eşittir eksi üç bin otuz sekiz bin dokuz yüz yetmiş bir olur. Bir tane daha denkleme ihtiyacımız var. Onu da ben nasıl yapacağım? Toplam F Z eşittir sıfır diyeceğim. Toplam F Z eşittir sıfır ve şöyle yukarı yönü pozitif aldığımızı belirtelim. Neyimiz var burada? A Z artı B Z artı C Z, bir de ağırlığımız olan kırk bin Newton eşittir sıfır. İyi bir kontrol edelim. Bakın birinci denklemi de yanlış yazmışız. Şurada ne olacaktır? Bu üç bin çarpı sinüs otuz çarpı on beş, tabi eksili burada. Karşıya atarsak ne olur?
yirmi iki bin beş yüz olur. Başka yine bir eksiğimiz var mı? Yok gibi. Güzel. Hatta buradan da e, üçüncü denklemi de en, en sade halde yazalım. A Z artı B Z artı C Z eşittir kırk bin. Buradan üç e, bilinmeyeli denklem var ve e, üç tane zaten bilinmeyenimiz var. üç tane denklemimiz var. Dolayısıyla bunu çözebiliriz. İşlemlerimizi yaparsak e, A Z'yi dokuz bin üç yüz yirmi yedi nokta seksen bir Newton, B Z'yi kırk bir bin üç yüz on yedi nokta altmış iki Newton, C Z'yi de on bin altı yüz kırk beş nokta kırk üç Newton buluruz. Tabi yanlış hesaplamadıysam her insan hata yapabilir. Yine de siz kontrol edersiniz.